Evet, tekrardan geldim. Bugün ameliyat oluşumun 12. günü. Artık yavaş yavaş püre dönemine yaklaşıyorum ve inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü bu açlık duygumun artık körelmesini istiyorum. Daha doğrusu doymak istiyorum açık ve net bir şekilde. <clears throat> Bugün de yine protein tozumu yaptım. Artık dışarı çıkmaya başladım. Hatta işe başladım. Gidilmeyecek gibi değil. Biraz yolum uzun olduğu için araba sürerken hafif sıkıntılar yaşayabiliyorum ama o da dikişlerimden kaynaklı. Benim dikişlerim daha hepsi erimedi. Eriyen dikiş. Hepsi daha erimedi. Yoruluyorum hala hızlı bir şey yaptığımda, merdiven çıktığımda vesaire. Zaten ilk 2 hafta falan merdiven çıkmak önerilmiyor. İlk bir ayda spor önerilmiyor. Ama yürüyüşlü aktiviteler, yani gündelik yani gidip gelme olaylarını yapabilirsin dedi bana doktorum Halil Bey. Yürüyorum. Bugün AVM'ye gittim. Hani sırf zaman geçsin diye yemek katına çıkmadan biraz mağazaları dolaştım. Bir şeyler baktım. Öyle zaman geçti. <clears throat> Hem de yürüyüş olarak iyi oluyor. Zaman geçiyor. Yine protein tozumu bitirmeye çalışıyorum. Suyumu içmeye çalışıyorum. Artık suyumu 2 yudum içebiliyorum üst üste. Bunu da deneyerek öğrenmek gerekiyor. Hani midenin dur dediği yeri bilmek gerekiyor. Ben de bunu yani 3 alırsam ağrıyor. Ama bunu bilmem gerekiyor. Konuşamadım. O yüzden deneyimliyorum sürekli. Zaten dinlemek lazımmış mideyi. Püreye geçmeme az kaldı. Püreyle ilgili hafif bilgiler edindim Nida sağ olsun. Zaten sürekli iletişimdeyim. Sağ olsun bana 11'de yazsam 11'de cevap veriyor. O benim için bu noktada gerçekten bayağı destekçi. Bir de ben mide meti olan insanlarla konuşmayı bu dönemde çok ihtiyaç duydum ve çok sevdim bu durumu. Tabii hep bir yıl geçmiş, hepsi istediği fiziğe kavuşmuş, 2 yıl geçmiş vesaire. Öyle insanlarla konuşabildim. Hiç yeni olan insanlarla konuşamadım. Bu yüzden her zaman dediğim gibi olacaksanız, olmayı düşünüyorsanız önce kendinize birini kesinlikle bulun. Çünkü herkes şanslı olamayabiliyor bu konuda. Bazılarının diyetisyeni iyi çıkmıyor. Bazılarının doktorla ilgili bir uyuşmazlığı oluyor. Ben bu konuda çok memnunum. Çünkü Yunus Hoca'ya ne zaman yazsam cevap veriyor. Aynı şekilde Nida ne zaman yazsam cevap veriyor diyetisyenim. Sağ olsun. Tarif bile veriyor yani. Öyle geçip gidiyor. Bugünlük pek yani bir şey yok. Değişiklik yok hayatımda. Sıvı içiyorum, sıvı besleniyorum. Sıvılarımı gitgide artırmaya çalışıyorum. Püreye geçmeyi gerçekten heyecanla bekliyorum. Artık gözümün feri söndü. Yani artık boğazım çiğnemeyi unuttum. Nasıl çiğneme yapılıyordu unuttum. Ama yüzümün inceldiğinin farkındayım. Hani tartıda çok oynamadığı günlerde bile ilk başlarda çok hızlı oynadı kilom. Şu an çok hızlı oynamıyor. O günlerde bile yani şöyle sanki inceliyorum gibi geliyor bana. Baksanıza yüzüme bir.
Sanki bana öyle geliyor. Olmayan kıyafetlerim yavaş yavaş olmaya başladı. Çünkü ben hep bir büyük yerine tam olanı alırım. Ya da hani bir kilo alsam bile o bana girmeyecek olsa bile ben onu alırım. Bakalım ne olacak. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bekliyorum. Allah'ım bize 6. ay videosu çekmeyi nasip eder inşallah. Böyle zayıf zayıf. Amin. Görüşürüz.